Herkese tekrardan merhabalar. Yepyeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki de Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim isterseniz. Ayaz da burada oturuyor. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Şimdi bakalım kaç tane arkadaş varmış, değil mi? 1, 2, 3. Yok, burada yazıyor. Friends 14. Maşallah 14. Bir haftada 14 arkadaş olur mu? Olur herhalde. Ha, tam şey. Neydi adı ya? Neydi adı? Ha, Brookhaven.
Hayır.
Brookhaven oynuyoruz. Videomuza geçiyoruz. Çok güzel oldu lan.
Video çekmeyelim mi?
Kafiyeli oldu.
Biz başka video çekmeyelim mi?
Ha. Video çekiyoruz işte.
Hayır şey buna Roblox'ı çekseydik şimdi.
Oyun. Şey.
Hello neighbor Kazım.
Hello Neighbor Kazım Usta. Onu mu çekek?
Ha.
Tam sonra çekeriz. Öbür videomuzda, öbür Roblox videosunda Kazım Usta ile beraberiz. Evet arkadaşlar, hatırlatayım. Bu tür videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğenme butonuna basmayı, yani beğenmeyi unutmayın videolarımızı. Bu arada arkadaşlar sesi kısayım. Size çok geliyor olabilir. Birazcık kalsın değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Bu arada bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Of, karaktere bakın arkadaşlar. Karakter öyle yakışıklı değil mi Ayaz? Ayaz'cığım. Şimdi orada ne yapıyorsun lan hakikaten? Nasıl? Oh! İlk defa yağmur yağdığını görüyorum ben. Çünkü Roblox'a hep girdiğimde ayarlarda ne yapıyorsun lan?
Ben hiç görmüyorum.
<laughs> Su mu içiyorsun, bir şey yapıyor ama haberim yok. O elma yiyelim. Canım elma çek.
Ama yiyemezsin ki.
Bir tane eşeği alak. Bu kim ya? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Canım kardeşim diyor bana. Ay canım abim diyor bana herhalde. Ya of, ne yapacağımı unuttum. Ha, ev alacaktım.
Tipe bak.
Of.
Ya bu sefer de değişik
Arkadaşlar benim beğendiğim ev Efso. Efso. Tek kelime Efso. Dur bakayım, bu muydu la? Değil. Seçmiş olmayalım lütfen. Sonra 2 saat bekleyemem yeni ev almak için. Alıyoruz arkadaşlar. Hadi yallah bismillah.
Aldık bile. Geç kaldım. Arkamdaymış be. Ben de önüme bakıyorum diyorum. Bu nereden? Oyun bozuldu diye sandım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de araba lazım değil mi? Ev garajlıysa arabasız olmaz. O yüzden neden almış olalım? Neyse, iyice karıştırdım ya.
Ben bu saatin al.
Önce kilitleyelim de kimse şey yapmaz. Nerede? Aha, buradaymış araba. Şimdi garajımızı kilitlemeliyiz. İşte bende kafa yok ki.
Var.
Var. Tabii ki de var. Yoksa nasıl düşünebilirdim onca şeyi? White off. Bu ne lan? Allah Allah.
Var.
Of, arabaya bak. Lamborghini gibi valla. Lamborghini değil mi lan?
Bugatti.
Ne Bugatti'si? Bugatti böyle değil. Brookhaven ST bir şey diyor işte. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geçiyoruz.
Ne?
Tabii ki de geçiyoruz.
Ama
Ne yapacağız yoksa?
oha be.
Ya ben bir türlü havalimanını bulamadım ya o videodan sonra.
Ben bulurum ki, ben bulurum ki.
Nereden buluruz?
Ben biliyorum.
Çok bilmişlik yapıyorsun.
Git dümdüz git Arda.
Oo, burası neresi?
Dümdüz git.
Dur. Brookhaven bir şey diyor. Brookhaven.
Nerede lan?
Stables neydi la?
Tablet mi?
Stables. Stables.
Ha, tabletmiş.
Stables diyorum, sen tablet diyorsun vallahi.
Zaten tabletle çekiyoruz zaten.
Allah'ım ya. Stables. Tablet diyor bu da.
Just tablet.
Ben diyorum ki stables ne demek, sen diyorsun tablet. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hı hı.
Ya ben anlamadım kendimi. Bir aşağı iniyorum, bir eve giriyorum. Aa, bu kaçıyor, sen nesin? Polis misin? Anam polismiş, kaçacağım ben. Aa, bu ne? Oturmuş bir de. Polis sen niye oturuyorsun? Kardeşim git işini yap. Seni bu arabadan atamıyor muyuz la? Dur bakın arkadaşlar ne yap? Aa, kendisi atladı. Tüh. Şakayı yapıyorduk ya. Nasıl bir düğün var? Düğün.
Hı hı.
Böyle düğün olmaz olsun. Arkamda ne araba var ne de şenlik var. Of, güzel bir yere geldik. Oo, böyle zekayla tabii bulunur. Oo, oo. Allah, düşecektim az daha.
Ve ben de.
Dur dur, yanlış yere girdik. Hep senin yüzünden kafam karıştı. Uçağa atlayamıyor muyum ben? Çok sabırsızlandım.
Hı hı.
Evet, arabama artık ihtiyaç yok. Gittiğim yerde çok iyi iş toplantıları alacağım için çok önceden bir şey yapmışız zaten.
Hı hı.
<laughs> Ya ben arabayla yine gitmek istiyorum.
Ay.
Hava atalım değil mi aşağıdakileri? Geliyorum lan.
Bekle.
Dur. Dur dur. Büyük iş toplantısı için bip çekelim.
Ne?
Böyle tabii ki de böyle bip olmaz olsun.
Allah'ım. O ne lan?
Bip bip diyoruz ama kornamız da çok azdır.
Arda, sen korna sesi duydun mu?
Ha.
Korna sesi duydum. O.
<laughs>
Polis sesi mi?
Bip bip. Arkamızda şenlik de yok ya. Ne bipi.
Be.
Sancaklar deli. <laughs> Niye böyle yapıyorlar? Aa, ben uçağı uçuramıyorum. Nasıl bir şeydir? Ha, buradan giriliyor. Kafa mı olur be? Önce gireceksin buradan. Bavulum lazım bana. Gidiyorum buralardan sonunda. Ulan kafayı yapmak da güzel hakikaten. Çok anlamlı oluyor. Güzel. Bak duygulandım. Duygulandım. Kendine gel diyorlardı. Ama ben hikaye yazıyorum sanki. Bavulumu aldım gidiyorum. Buralardan sonunda kurtuluyorum. Ben gidiyorum ama gitmek istiyorum. Gitmek ya kafam karıştı diyorum. Ama gittim sonunda. Şuradan portala girdim sonunda. Bir yerlere girdim ama yine çıktım.
Nereye?
Ya bu ne ya kardeş? Aa, kitchen, mutfak. Kapat şunu.
Mutfak. Mutfak.
Ya bir kapat şunu.
Mutfak adı mutfak.
Kapatalım ışıklar. Böyle ışıklı güzel değil.
Arda iki saat sen niye böyle çekiyorsun? Masaya koyuyorsun.
Böylesine. Böyle daha güzel. Bütün ışıkları kapatalım. Değil mi? Ya ışığı aç demiyorum. Işığı kapat diyorum sana.
Tamam.
Işık buradaki <laughs> değil. Oyundaki ışığı kapat diyorum. Gidiyor buradaki ışığı kapatıyor ya.
Hı.
Ya kimse yok mu ya? Bir tarafı onlar kullansın. Eyvah, alarm çalıyor. Kaçın. Birazcık böyle kısalım. Ben hala oturuyorum. Alarm çalıyor, ben oturuyorum. Nasıl bir şeydir be? Aa, birisi de o tarafa otursa uçak uçar. İşte böyle bir şey olmaz olsun. Kimse yok ki, iki kişi. Emergenciden atlıyoruz. Uçak. Ana. Yerdeymişiz. Be. O kadar telaş yaptık ya. Nasıl bir şey teknolojidir.
Şöyle gideyim. Teknolojimiz çok güzel bir teknoloji çağındayız.
Keşke bir şey olsa.
Atlayamıyorum. <laughs> Kafasını vurdu bana. Sonunda bayıldım burada. Ben çok gelişmiş bir kafiyeciyim herhalde.
Bana hiç vermedin abi.
Kafiye. Kafiye bizimkisi.
Bana hiç vermedin. Bana.
Verdim. Verdim mi?
Yok.
Aa, vermedim doğru. Veriyorum. Işınlanma vakti arkadaşlar. Işınlanıp geliyoruz. Hemen bekleyin.
Arkadaşlar devam edelim.
Evet, devam ediyoruz.
Şimdi gideriz.
Şimdi gideriz.
Uzaklara. Araba nerede?
Uzaklara gidelim.
Söyleyeyim gıcık şarkımı çal.
Hatırlasana.
Da hatırlamasa.
Efsaneydim
Bunu bir tane bir şey yapalım ben diyor ya.
ben
Arabamıza bindik tepe takalım.
Arabamıza bindik, tepe taklak olduk. Sonunda yürüdük, bir yerlere gittik, sonunda vurduk.
Baba. Arkadaşlar ben iyi Arabamı nasıl geçiyorum? <laughs> Arda deli battı araba.
Araba drift attı sonunda, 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 sonunda.
Bir bekle bir şey yapayım.
Wow.
Arkadaşlar bir bekle bir şey yapacağız.
Ne yapacağım yine?
Bak.
O atla gidiyorlar. Vay be.
Bak.
Ne yapacaksın yine? Ne yapacaksın?
Durduracağım. Açayım mı? Durdurun.
Niye?
Ben
Keyfine durdurup açmak istiyor.
hayır bir tanecik ya ben hiç açmadım.
Alışmış o. Yo. Öyle kalsın. Kapat kapat.
Bak abi istediğin gibi böyle yapabilirsin. Bak böyle yapınca kamera böyle yapacaksın. Oraya basacaksın.
Öf öf, tamam arkadaşlar. Ayaz'ın keyfinin gelmesini beklemek için. Tamam yap hadi yap. Şu surata yapılır mı?
Yapayım mı arkadaşlar?
Tamam zaten bir saniyeliğine girip geliyor.
Bekleyin. Bye.
Ne bay bay.
Bye. Hadi şimdi. Demez ben hiç yapmadım.
Keyfine videoyu kapatıp yeniden başlattı.
<laughs>
Şimdi keyfinin gelmesini başlıyorum ya. Beynim gidiyor.
Açsana lan.
Ah.
Açın lan. Evimiz kırıldı.
Karıldı.
<laughs> Bakın evimiz öyle bir parça yapacağım ki.
Az videomuzun sonuna geldik diyelim mi artık? <laughs> Üzüldü.
<laughs> Ben hiç oynamadım arkadaşlar.
Tamam. Öbür videomuzda devam ederiz. Ha? Şu surata bak. Tilki gibi bakıyor ya bana.
Biraz
Ha, videomuzun sonuna geldik diyelim artık.
hayır biraz televizyonda oturalım da.
Öf tamam hadi televizyon izle biraz.
Önce ışıkları kapatın sonra.
Romantik bir an. Gördü o an. Hikaye yazıyorum şu an. Şurayı da kapat.
Bekle.
Artık akşam oldu. Yatmalıyım diyordu. Ve kim hırsız girmemesi için şöyle yapıyordu.
Ya bu arada burada açık, burada açık, burada açık, burada açık. Her tarafta.
Açık değil ki bu buralar, hadi bakalım.
Yürü bakalım, arabamıza binmeyelim.
Yürüdü bakalım. Ah, dur dur, bu ne?
Hemen tak.
Hiçbir şey değil.
Ne? Cuma.
Allah ne yap?
Bekleyin arkadaşlar, bu oturmasın sonra. Gıdıklanıyorum. Ne var, <laughs> çorap var. Oğlum.
Arkanda öcü ile böcü var.
Hani? Acı poçu.
Sen de inandın ya, ben daha ne diyeyim.
Dünyada acı yok ki.
<laughs> O öcü ile böcü değil.
Allah Allah. Ne?
Eskiden bir çizgi film varmış. Öcü ile böcü diye bir çizgi film.
Ne? Cico Belo.
Öcü ile böcü.
Cico Belo değil mi?
Öcü ile böcü.
Cico Belo.
Öcü ile böcü.
Bak, bak ne yapıyorum arkadaşlar.
Öcü ile böcü ne alakası?
Banyo yapma zamanı.
Ellerimizi yıkayalım. Şimdi şarkı söylüyorum.
<laughs>
Bir kafiyeden bir şarkıya geçiyorum.
Araba rahatına bakmış.
Tövbe estağfurullah. Çık oradan, ne yapıyorsun be?
<laughs>
Banyo yapma bari şunların önünde.
Avi, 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 avi.
Ya çık.
Çıktım.
Heh.
Kapattım.
Biraz hadi yatalım, videomuzun sonuna geldik diyelim.
Tamam, tamam bekle. Kapatayım bari babam.
İlla kapatacak yani. Korkmuyor musun lan ışıktan?
Ne? Ya döveceğim ha.
<sighs> Daha yapamıyor ya.
Salaka bak. Nereye gidiyorum? Bu açık değil.
Uzun sonuna geldik. O dur, gelmedik gelmedik.
Gelmedi.
Ayaz bir verir misin?
Hadi banyoyu kapatayım.
Banyoyu kapatamıyor sen zaten.
Ben kapatırım.
Boş ver ver.
Bak.
<laughs> Düş.
<laughs> Bekle.
Aa, tamam kapattı. Aa, açtı.
Orada. <laughs> Uyuyor.
Evet arkadaşlar. Ya Ayaz ne yapıyorsun Allah aşkına?
Bekle uyuyacağım.
Uyu, uyu zaten.
Anne.
<laughs> Kapat. Işığı kapat diyorlar. Kapattık. Daha ne istiyorsun yani?
Şimdi git, bir tane de oda var.
Aa, odayı unuttum odayı. Tüh, senin yüzünden.
Uyu lan babam.
Bir kasa bulmuştuk ya. Kasa da gitti.
Salak orada ya orada.
Sana hiç böyle şeyler yakışmıyor.
Artık <laughs> bak kasa bile sapama.
Sana salak demek yakışmıyor. Tamam.
Ay sen bilmiyorsun hiçbir şey.
Ya be. Sensin.
<laughs>
<laughs> Ben böyle bir kötü bir şey duymadım ya.
Nam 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 nam.
Ne yapıyorsun ya? Nem nem ne? Tamam sus be. Aha kasayı bulduk. Ben açabiliyorum. Bana özel. Aa açıp kapattım.
Ama bir
Paralarımı sayıyorum. Ne yapıyorsun?
azıcık yapıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Azıcık.
Bu arada ben ne diyorum ya?
Ben
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Go.